Ankara Masası özel yayınında Bilim Kurulu üyesi Ateş Kara hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim Gökhan Bey. Çok çok sağ olun.
Hocam, 21 Eylül'de okullarımız inşallah açılıyor. Kademeli olarak açılıyor biliyorsunuz. Öğretmenlerimizin, velilerimizin, çocuklarımızın aslında imtihanları hepimizden zor. İsterseniz bu zor süreci birlikte değerlendirelim.
Şöyle, o kademeli olarak açılıyor derken mümkün olduğu kadar tabii biz şöyle bir değerlendirme içerisinde olmamız gerekiyor. Öncelikle okulda öğretmeniyle yüz yüze olması gereken veya zorunlu olan çocuklarımızı ilk etapta ama belli noktada ekran karşısında veya televizyonla eğitimi alabilecek çocuklarımızı da mümkün olduğu kadar evlerinde ilk etapta okula veya eğitime kavuşturalım diye düşünülüyor. Böyle bakılınca da şimdi bizim en önemli grubumuz aslında ana sınıflarımız ve ilkokul birinci sınıflar. Belli bir noktaya kadar da ilkokul ikinci sınıflar. O nedenle de böyle bir kademeli açılış ve bu kademeli açılışta da ana sınıfları, ilkokul birler, belki sonrasında ikinci sınıflar, belki sonrasında da sınava girecek olan sınıflar şeklinde bir basamaklandırma olacak. Ve aynı zamanda da bu basamaklandırma yapılırken de okuldaki gün sayısı da kısıtlanıp zorunlu olarak mutlak öğretmenleriyle olmaları gereken zamanlar okulda, diğer türlü olan zamanlarında ekran karşısında olmasının sağlanması en ideali gibi görünüyor. Ve tüm hazırlıklar da bu yönde de yapılmıştı. Şimdi böyle baktığımız zaman birincisi sayının az olması, ikincisi sadece belirli günlerde okula gidiyor olmak bir avantaj. Bizim virüs bulaşı yönünden baktığımız zaman bizim açımızdan bir avantaj. Ama bu yeterli mi dersek hayır, yeterli değil. Hem bizim almamız gereken hem de okullarımızda almamız gereken önlemler var. Şimdi anne ve baba olarak bizim almamız gereken en önemli önlem şu. Bizim bugüne kadar gördüğümüz Gökhan Bey, çocuklarımızın virüsü alabildiği ama çocuklarımızın virüsü aldığında da hemen hemen %92'si 93'ü evlerinden alıyor. Yani anne ve babalarından alıyor. Bunun anlamı şu, çocuklar belki çok hastalanmayacaklar. Virüsü aldıklarında belki fark edilmeyecek bile ama evde anne ve babanın veya evde bulunan bir başkasının şikayeti ve semptomu oluyor. O nedenle bizim şöyle bir hareket içerisinde olmamız lazım. Evde problemi olan, şikayeti olan veya Covid düşünülen birisi varsa o çocuğun virüsü almış olabileceğini düşünerek öncelikle okula göndermeden sağlık kuruluşuna başvurmamız lazım ki okula virüsü taşımasın. Çünkü şunu söylüyoruz hep, çocuklar herhangi bir semptomu, şikayeti olmadan da virüsü taşıyabiliyorlar. Bu nedenle de mümkün olduğu kadarıyla öncelikle virüs taşıma olasılığı olan çocuğu bizim erken değerlendirmemiz, tespit etmemiz lazım. Bunun en kolay yolu da evler. Birinci basamağımız böyle. İkinci basamağımızda da çocuklar okuldan eve, evden okula gelirken servis içerisinde olsun, isterse ailesiyle getiriliyor olsun, isterlerse yürüyerek veya kendileri Hareketli olarak geliyor olsunlar. Buradaki en temel nokta şu, değerlendirirken en başlangıçta olmamız gereken nokta çocukların maskeli olmaları gerektiği bu arada. Hemen maskeyle belki şöyle küçük bir parantez açabiliriz. 2 yaşından büyük çocukların takması rahat ve uygundur. Özellikle ana sınıfındaki ve ilkokuldaki çocuklarımız maskeyi rahat takabilirler. O nedenle de lütfen evden çıkarken maskeyle çıksınlar. Eğer serviste geleceklerse, servis aracı kullanacaklarsa da servis içerisindeki sayıyı kısıtlı tutalım, mesafeye dikkat edelim. Servis içerisinde bir ablanın, bir abinin bulunması çocukların bu kurallara uymasını kolaylaştıracaktır. Gerektiğinde uyaracak, gerektiğinde de yardım olacaktır. Bu şekilde de çocukları okula kadar getirebildikten sonra okul girişinde de bir kere daha taramamızda fayda var. Yani bir kere daha en azından bir değerlendirmemiz gerekiyor. Nedir o da? Ateşi varsa çocuğun, farklı bir şikayeti, farklı bir bulgusu varsa ya da girerken biz ona soruyorsak eğer işte ateş, evinde bir problem var mı? Annen veya babanda rahatsızlık var mı? Anneannende, dedende, babaannende bir sıkıntı var mı diye ve bunların hepsi de olumluysa çocuğu sınıfa aldığımızda bir kere riski en aza alarak çocuğumuzu almış oluyoruz. Ve böyle olduğu zaman da sınıfa giren çocuklardaki riskin az, az olduğunu kabul etmemiz lazım. Eğer aynı sınıfı biz kendi içerisinde tutup diğer sınıflarla bir araya getirmezsek, teneffüslerini farklı saatlerde yapabilirsek ve dışarıya çıkışlarını da farklı zaman dilimleri içerisinde yaparsak, okulda geçirdikleri süreyi öğretmenleriyle beraber ve hep kontrollü, gözetim altında olmasını da sağlarsak, o zaman çocuklarımız için açıkçası riski en aza indirmiş oluruz. Şunu kabul etmemiz lazım Gökhan Bey, hiçbir zaman riski sıfırlama şansımız olmayacak. Bunu bilelim. Yani özellikle toplum içerisinde virüsün bu kadar yaygın dolaştığı bir dönemde bizim okullarda sıfır risk olacak veya risk olmayacak dememiz doğru değil. Bunu mutlaka mutlaka altını çizerek söyleyeyim. Ama hep şunu da düşünelim. Evdeyken de çocuklarımızın riski olabilir mi? Eğer apartman dışına, sokağa, apartman aralığına, bahçeye oynamaya çıkıp da başka çocuklarla bir araya geliyorsa o zaman da bir risk vardır. Hatta belki okuldaki riskten yüksek bile olabilir. O bakımdan bizim bunları da değerlendirerek okula gönderip göndermemeye buna göre karar vermemiz lazım. Ama baktığımız zaman alınabilecek önlemlerin en iyileri alınmaya çalışılıyor. Artı biraz önce söylediğimiz gibi biz de bireysel olarak, vatandaş olarak çocuklarımızı gönderirken o temel noktalara dikkat edersek diğer çocuklar için de kendi çocuklarımız için de riski en aza indirmiş oluruz. Çünkü çocuklarımızın bir araya gelmeye ihtiyaçları var. Birbirleriyle iletişime, öğretmenleriyle iletişime, bir otoriteye ihtiyaçları var ve belli şeyleri kalem tutmayı öğrenmeleri lazım. Bizim onlara bunu bir şekilde sunuyor olmamız lazım. O bakımdan öncelikle öğretmene ihtiyacı olan çocuklarımızın, baktık çok iyi gidiyoruz. Ülkemizde rakamlar aşağıya doğru gidiyor. Ondan sonra basamak basamak diğer sınıflara da ilerlememiz gerekecektir.
Benim anladığım kademe kademe her aşamada servisinden okula kadar, öğretmenine kadar, velilere kadar çok ciddi bir denetimden, sürekli bir denetimden geçmesi.
Kesinlikle.
Evet, öyle görüyorum.
Yani şöyle düşünelim. Çünkü bu bir zincir gibi düşünelim. Zincirdeki halkalardan birisi bile hafif Olursa, zincirdeki halkalardan birisinde bile kırılma veya gevşeme olursa zincirin tamamı gücünü
Evet, sistemden düşmüş oluyor. Evet.
Benim evde aldığım önlem noktalar noktalayacaktır. O nedenle bizim o zincirin tamamını sağlam tutmamız ve sık tutmamız lazım.
Evet. Hocam bugünlerde çok tanınmış şahsiyetlerde, siyasetçilerimizde testlerinde pozitif vakalar görmeye başladık. Ardı ardına duymaya başlayınca hepimizin tedirginliği belki bir kat arttı. Bu hastalığın iyice genişlediği anlamına gelir mi?
Tabii şöyle bakalım, şimdi ülkemizdeki rakamlara baktığımız zaman çok yüksek rakamlara sahip olduğumuzu söyleyelim. Ve şunu görüyoruz, her geçen gün çevremizdeki, yakınımızdaki kişiler arasında da hastalığın çıktığını görüyoruz. Ama bizim hep amacımız şu olsun, mümkün olduğu kadar bunu en aza indirmeye çalışalım ve hızla en aza indirmeye çalışalım ki ağır hasta olanlar veya kayıplarımız olmasın. Şimdi bakacak olursak şöyle ki etrafımızda, şöyle Gökhan Bey siz de düşünün, yakınlarınız veya en azından yakınlarınızın çevresi arasında mutlaka pozitifler başladı. Görmüşsünüzdür.
Evet.
Ve şunu da yaşıyoruz biz. Tatile gittiysek, memleketimize gittiysek, kalabalık ortama girdiysek, düğünlerdeysek özellikle o işte halkanın zayıfladığı anda virüs kafasını çıkartabiliyor. O nedenle de bizim nasıl bu dönemde baktığımız zaman şöyle ki, mesela Ankara sokaklarına ben baktığımda maske uyumumuz iyi görünüyor. Ama sıkıntımız nerede? Akşam mesela otururken komşumuz geldiğinde maskemizi çıkartıveriyoruz. Neden? Komşumuz çünkü biz ona güveniyoruz. Yani doğamızda var. İnsanlığın ihtiyacı bu. İnsanın yapısı bu. Ama bu dönemde biraz dikkatli olalım. Evdeyken de eğer bizim kendi evimizin içinde birisi değilse lütfen maskeye dikkat edelim. Kendi evimizdeki her kişinin de evin kapısından çıkarken maskeye, mesafe kurallarına, hijyen kurallarına çok dikkat etmesi lazım.
Evet. Maske konusuna asıl gelmişken, tabii maske, mesafe, hijyen sürekli vurguluyoruz. Bugünlerde maskenin aşı görevi gördüğü ile ilgili bir konuşmalar söz konusu. Aşının antikor üretmesinin nasıl olduğunu az çok biliyoruz. Biz vücudumuza çok az bu virüsten aldığımızda, işte maskenin koruması sayesinde bizde bir antikor üretilmesi söz konusu olabilir mi?
Gökhan Bey, şimdi şöyle bir bilgimiz var bazı viral enfeksiyonlarda, viral hastalıklarda. Şimdi bizim bazı hastalıklarımız bakteriyel, bazı hastalıklarımız virüs, bazı hastalıklarımız da mantarlarla. Virüsler genellikle şöyle söyleyelim, insan hücresine girerek yaşamını devam ettiriyorlar. Bu virüslerde mesela su çiçeği çok bilinen hastalıklardan bir tanesidir. Ciltte içleri su dolu döküntüleri ve çok ciddi kaşıntıya neden olur. Su çiçeğinde şöyle bir bilgimiz var. Baştan sizin aldığınız virüs sayısı azsa hastalığınız daha hafif olur. Baştan aldığınız virüs sayınız fazlaysa hastalığınız genellikle daha ağır geçirilir. Mesela su çiçeği için bunu biliyoruz. Ama bu genel bu ifademiz tüm vakalar için doğru mudur, herkes için doğru mudur dersek hayır. Hastalığı geçirenlerin %60-70'inde evet bu şekilde olur ama %30'unda az da alsa çok ağır geçirebilir.
Virüsü çok da alsa hafif geçirebilir. Yani şöyle düşünün, çok alma ne zaman olur? Mesela aynı evdeki bir kişi su çiçeği çıkartırsa sürekli o kişiyle yan yana olduğu için, aynı ortamda, aynı odada bulunduğu için kişi çok fazla virüs alır. Ve genellikle hastalığı ağır geçirir.
Yani bağışıklık sistemimizin ne kadar güçlü olduğuyla alakalı değil mi?
O bir miktar ama o biraz daha Gökhan geriden gelir şimdi. Böyle bir durumda başlangıçtaki aldığımız miktar önemli. Ama mesela diyelim ki siz asansöre bindiniz su çiçeği olan birisiyle, indiniz ve ayrıldınız. Mesela o sırada az miktarda alırsınız. Hastalığı hafif geçirebilirsiniz. Ama ağır da geçirebilirsiniz. Yani böyle bir ilişki var su çiçeğinde ama o ilişki her zaman geçerli değil. Olayların, kişilerin %60'ında böyle seyreder ama %40'ında farklı. Şimdi koronada böyle bir bilgimiz yok. Bir yayın çıktı, doğru, birkaç tane daha doğrusu yayın geldi ve özellikle şöyle iddiada bulunuldu. İşte siz maskeyi takarsanız, virüsle karşılaştığınızda az sayıda virüs alırsınız. Çok az virüs aldığınız için de hastalığı hafif geçirebilirsiniz. Hatta hafif çok az semptomla geçirirsiniz ama vücudunuz antikor üretir. Şimdi bu çok iyimser bir yaklaşım. Doğru olabilir mi? Bir miktar doğru olma ihtimali olabilir ama çok küçük bir ihtimal. Artı böyle alsanız bile çok ağır geçirme ihtimaliniz de var. Hastalığı çok ağır da geçirebilirsiniz. Çünkü mesela biz şunu biliyoruz. Çok kısa sürede, kısa karşılıklı, mesela Gökhan Bey ile Ateş Kara karşı karşıya geldi. Bir 2-3 dakikalık ve orası da Gökhan Bey nasılsınız? İşte programlarınız çok güzel, ben çok beğeniyorum, teşekkür ederim dedim ve ayrıldım. Mesela bu sürede bile virüsü alıp yoğun bakıma yatacak kadar ağır geçirenler de var. Ve bunlar sağlıklı kişiler de olabiliyor. O nedenle de böyle bir düşüncemiz çok fazla olmasın. Karşımızdaki de biz de
Evet. Benim anladığım çok dikkat etmemiz gereken bir süreç aslında. Tedbirsiz olmaya gelmeyecek bir süreç.
Evet.
Doğru değil mi? Yani
Yani kesinlikle Gökhan Bey şunu görüyoruz çünkü tedbir bıraktığımız anda virüs kafasını çıkartabiliyor. Yani bunu nerede gördük? İşte Fransa'da gördük, rakamları tekrar 7.000'lere geldi. İspanya'da gördük, tekrar 6.000'lerin üstünde rakamlara ulaştılar. Türkiye'de biz biraz açıkçası bayramda rahatladık. Sahil bölgelerine gittik. Bazı toplantılarımız oldu. Bir araya gelişlerimiz oldu. Anında rakam yukarı doğru gitti. O nedenle de bizim tedbiri hiçbir şekilde bırakmamamız lazım. Aynı sıkılık ve ciddiyetle devam ettirmemiz gerekiyor.
yayınımızın sonuna geldik. Ben yayınımızın sonunda pandemi sürecinde filyasyon ekiplerinin çok önemli katkılar yaptığını biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Acaba Ankara'da filyasyonda bir tıkanıklık mı oluştu ki son günlerde çok ciddi bir artış söz konusu?
Şöyle, filyasyon ekipleri çok ciddi çalışıyorlar. Çok da ciddi anlamda açıkçası arkadaşlar devam ediyorlar. Ankara'da mesela çok büyük bir grup çalışıyor ve şöyle ki her bir grup, mesela diyelim ki Ateş Kara pozitif tespit edildi. Ateş Kara'ya hemen ulaşıyorlar. Öncelikle şunu soruyorlar. Son 48 saat içerisinde kimlerle beraber oldunuz? Kimlerle yakın oldunuz? Hangi ortamlarda bulundunuz? Nerelerdeydiniz diye. Arkasından son 7 gün içerisinde yakın bulunduğunuz, yakın süre temas ettiğiniz, uzun süreli bir arada kaldığınız kişiler var mı diye. Ama şimdi Ateş Kara şöyle cevap verirse, ya dün akşam düğündeydim, 200 kişi vardı. İşte halay çekmek için kalktığımızda 50 kişi vardı ama yarısını tanıyorum, yarısını tanımıyorum. Şimdi böyle bir durumda ne oluyor Gökhan Bey? Hemen şöyle oluyor. Tanıdıklarıma ulaşmaya çalışıyoruz. Tanımadığımı söylediğimde bu sefer önce erkek tarafı, kız tarafı. Acaba kimlerdi? Sonra acaba görüntülerden yakalayabilir miyiz? Şimdi basamak böyle böyle yürümeye başlıyor. Ve bu da 24-48 saat alabiliyor. Düşünün şimdi siz yeni evlenmişsiniz. Size filyasyon ekibi geliyor. Düğününüzdeki görüntülerin hepsini seyretmemiz gerekir hem de beraber. Şimdi bunlar biraz zaman alıyor. İşte aksamalar bu noktalarda oluyor. Çünkü bizim bugün ortaya çıkan vakalarımızın büyük kısmı bu şekilde bir araya gelişlerimiz. O nedenle de şuna dikkat edelim. Ekipler çok iyi çalışıyor ama ekiplerin yetişme sınırı var. Belli bir gücü var. Ve bizim vatandaş olarak, birey olarak bugün bütün bu kurallara çok sıkı uymamız gereken bir dönemdeyiz. Mutlaka ve mutlaka çok ciddi anlamda maskemizi, mesafemize dikkat etmemiz lazım. Zorunlu olmadıkça evden çıkmamamız ve mümkün olduğu kadar da aramızdaki mesafeyi 1 metreden fazla tutalım ama maskesiz asla olmayalım.
Bugün çok kısa bir yayın yapmak zorunda kaldık. İnşallah sizin boş bir vaktinizde daha uzun değerlendirmek isteriz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Gökhan Bey. Ben size hep zahmet verdim ama söz veriyorum siz ne zaman derseniz ben ayarlamaya çalışacağım.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.